Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük, varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti.
Herkese merhaba. Rings of Power'ın yeni sezonuna çok kısa bir süre kaldı. İlk sezonda neler yaşandı hem üzerinden geçmek hem de bilgi tazelemek adına böyle bir video hazırladım. Hadi başlayalım. Dizinin açılış sekansı en iyi sekanstı bana göre. Elflerin Valinor'dan Orta Dünya'ya Morgoth'u aramak için gelişiyle dizi açıldı. Morgoth'la aralarında geçen savaş Orta Dünya'ya büyük yıkımlar getirir. Bu savaşlarda Galadriel'in abisi Finrod, Sauron tarafından öldürülür. Bu sebeple Cenk hanımı Galadriel her tarafta Sauron'u arar. Yıllar süren bu kovalamacanın ardından çevresindeki herkes artık bu işin peşini bırakması gerektiğini söylerken o bu ateşi harlamaya devam eder. Elflerin yüksek kralı Gilgalad, Galadriel ve peşindeki askerlere başarılarından ötürü Valinor'a geçiş izni verir. Valinor cennet gibi bir yerdir. İzni alanlar Valinor kapılarına gemiyle geldiği anda Galadriel okyanusa atlayarak kapılardan uzaklaşır. Tam bu sırada da bir sal üzerinde oradan geçmekte olan Halbrand'la karşılaşır. Halbrand, orklar tarafından yurdundan sürgün edilmiş ve salın üzerinde okyanusta geziyormuş. Onlar bir süre böyle takılıp deniz canavarıyla falan uğraştıktan sonra Numenor'un efsanevi denizcisi Elendil onları bulur. Elendil ikiliyi alıp Numenor'a götürür. Numenor eskiden elflere sadık insanların yaşadığı bir toplulukken zaman içerisinde elf düşmanlığı artarak Numenor halkı ikiye bölünmüş bir duruma gelmişti. Galadriel'in arkına devam etmeden önce diğer taraflara da bir bakalım. Doğuda kahramanımız Arondir, şifacı Bronwyn ve oğlu Theo'nun arkı var. Diyarda yaşayanlar Sauron'un gittiğini düşündüğü için huzurlu bir dönemdeler. Fakat Arondir tünelleri araştırınca orkların bir plan doğrultusunda hareket ettiğini anlar. Arondir esir alınır ve onu yakalayan orkların başında Adar isimli bir elf vardır. Bu Adar elf olmasına rağmen orklar tarafından baba denilen bir karakter. Orklar güneşte fazla duramadığı için tüneller aracılığıyla hareket ediyorlar. Daha sonra bu tünellerin başka amaçlarla da yapıldığını göreceğiz. Theo ve Bronwyn evlerinin içinden çıkan ork saldırısını savuştururlar ve köy halkına orkun kellesini gösterip köylüleri göç etmeye ikna ederler. Bundan önce Theo bir kılıç bulur ve Theo'nun kanı kılıca tepki verir. Voldrek isimli kasap bu kılıcın Sauron'un bir hediyesi olduğunu iddia eder. Voldrek doğuda Sauron'a sadık olan insanlardan biridir. Orta dünyada böyle gruplar da var. Öte yandan Gilgalad'ın sağ kolu olan Elrond, ünlü demirci Celebrimbor ile görüşmeye gider. Celebrimbor dedesi Fëanor'un izinden giderek muhteşem eserler yapmaya çalışan bir elftir. Eregion'da yapılacak kule için iş gücü lazım olur. Elrond, Khazad-dûm prensi olan arkadaşı Durin'den yardım ister. Prens Durin, Elrond'a güvense de babası Kral Durin elfleri güvenilmez bulur. Khazad-dûm'da olan Elrond, Mitril madenini görür.
Prens Durin Elrond'un Mitril'den kimseye bahsetmeyeceğine dair yemin etmesini ister. Madende yaşanan patlamanın ardından Kral Durin oğlunu Elrond'la beraber Lindon'a gönderir. Lindon'a gelindiğinde Gilgalad'ın Mitril'den haberdar olduğunu görürüz. Elflerin ulu ağacı sönüyor, ışıkları soluyordur. Bu sebeple o Mitril'lere ihtiyaçları vardır. Bunun üzerine Elrond Durin'i ikna eder ve elflerin solmaması için Kral Durin'i Mitril çıkarmaya ikna etmek için Khazad-dûm'a giderler. Fakat kral büyük riskin farkındadır. Elfleri kurtarmak için cüceleri öldürmem diyerek Elrond'u kovar. Çünkü madenin derinliklerinde bir balrog vardır ve artık uyanmıştır. Bu ark bu şekildeydi. Galadriel ve Halbrand Numenor'a gitmişti. Galadriel Orta Dünya'ya dönmek için bir gemi ister ama isteği reddedilir. Elendil Galadriel'e yardım etmek için onu İrfan salonuna götürür. Burada Galadriel, Sauron'un sembolünü araştırırken aslında onun doğu topraklarını gösteren bir harita olduğunu anlar. Halbrand'ın sembolünün ise güneyde bir hanedanın sembolü olduğunu ve Orta Dünya'da kötülüğe karşı birlikte savaşabileceklerini anlar. Galadriel Numenor'dan istediği desteği alamadan sal üzerinde ayrılırken ak ağacın çiçekleri dökülür. Bu işaret üzerine Kraliçe Miriel Galadriel'e yardım etmeyi kabul eder. Galadriel istediği orduyu ve gemileri alır. Hem Orta Dünya'yı savunmak hem de Halbrand'ın hakkı olan tahtı almak için yola çıkarlar. Bu sırada Adar Arondir'i serbest bırakır. Tabii köylülerin onun tarafına geçmesi için bir teklifle gönderir onu. Waldreg köylülerin yarısıyla birlikte Adar ve orklar tarafına geçer. Adar köylülerin olduğu yere saldırır. Kılıcı almayı başarır. Tam bütün köylüleri öldürecekleri sırada Galadriel ve Numenor ordusu orada bitiverir. Adar kılıçla kaçmaya çalışırken Galadriel onu yakalar. Köy halkı Halbrand'ı kralları ilan eder. Galadriel aldığı kılıcı koruması için Arondir'e verir. Kılıca baktıklarında ise kılıç yerine işe yaramaz bir balta olduğunu görürler. Tam bu sırada Waldreg kılıcı deliğine sokarak Orodruin Dağı'nın patlamasına sebep olur. Ateş ve kül her tarafı sarar. Galadriel uyandığında köyün yandığını görür. Sağ kalanlar toplanma kampında buluşur. Halbrand yaralıdır ve yalnızca elf tedavisiyle iyileşebilir. Bu yüzden Galadriel onu Eregion'a götürür. Halbrand buradaki tedavi sayesinde kendine gelir ve Celebrimbor'a demircilik işlerinde yardım etmeye başlar. İnsan haliyle Halbrand koskoca Celebrimbor'u yüzük yapımında geçmeye başlar. Galadriel bundan şüphelense de bir şey diyemez. Güney toprakları krallarının soyunu incelediğinde kralların soyunun tükendiğini ve varis olmadığını anlar. Halbrand artık köşeye sıkıştığı için kendisinin Sauron olduğunu açıklar. Hatta evlenme teklifi vari bir şeyler söyler. Birlikte Orta Dünya'yı yönetmeyi teklif eder. Galadriel bunun üzerine Celebrimbor'un tek başına üç güç yüzüğü yapmasını ister. Elfler için üç güç yüzüğü.
Son sahnede de Sauron Mordor'a gelir ve ilk sezon tamamlanır. Hiç değinmediğim Meteor Adam ve Kıllı Ayakların arkı var. Bu ark olmasa da hikayede hiçbir değişim olmuyormuş. Onu fark ettim. Ancak birkaç şey söyleyelim. Kıllı Ayaklar diye bilinen Hobbitlerin atalarının köylerinin yanına bir meteor düşer. Aslında düşen şey konuşmayı bilmeyen güçlü bir büyücüdür. Bu adamın peşinde kültist dediğimiz üç tane büyücü var. Ve tabii ki arkasında daha da fazlaları vardır. Ama biz üçünü gördük. Ve onlar bu adamın Sauron olduğunu sanıyor. Aslında dizi sürekli Sauron bu mu yoksa bu mu şüphesine sokuyor izleyenleri. Meteor Adam Hobbitlerle beraber konuşmayı sökmeye ve iyi bir insan olmaya çalışıyor. Yavaş yavaş öğreniyor. Bence bu karakter Gandalf olacak. Oldukça kısa ve anlaşılır bir video yapmaya çalıştım. Ancak epey zorlandığımı söyleyebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İlk bölümün ardından yine görüşmek üzere.